Bölgesel Kürt yönetimi liderlerinden Neçirvan Barzani bugün Erbil'de bir panelde boy gösterdi. Gazeteciler bu fırsatı kaçırmadı. Kürt lideri hem ortadan kaybolan Mesut Barzani hem de terör örgütü PKK ile ilgili soru yağmuruna tuttular. Mesut Barzani'nin yeğeni olan Neçirvan Barzani, amcasının yeri hakkındaki soruları yanıtsız bıraktı. Terör örgütü PKK'nın elebaşlarından Murat Karayılan'ın yakalandığı haberlerinin ise gerçeği yansıtmadığını söyledi. Kürt lider PKK konusunda da ilginç açıklamalar yaptı. Neçirvan Barzani terör örgütüyle ilgili ne Türkiye ne de Amerika Birleşik Devletleri ile bir anlaşma yapılmadığını ifade etti. Barzani, Ankara'nın sorunu diplomasi yoluyla çözmesi gerektiğini savundu. Neçirvan Barzani Kuzey Irak petrolünü de gündeme getirdi. Barzani yabancı petrol şirketleriyle yapılan anlaşmaları eleştiren ve geçersiz olduğunu söyleyen Irak merkezi hükümetine tepki gösterdi.
Ensonhaber.com. Tıklayın, haberiniz olsun.